Merhabalar, bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Evet, buraya niye geldik? Video çekmeye geldik ama proje tanıtmaya gelmedik. Onu söyleyelim. Burada bir proje olmayacak. Burası imarlı beş yüz metre arsalardan oluşan bir yer. Buranın hepsi parsellendi. Yani bu gördüğünüz alan yaklaşık yirmi tane arsa var burada. Bu yirmi tane arsadan şu an satışta yirmi tane arsamız. Burası Efeler Villalar bölgesi. Fakat hani o tanıttığımız beş yüz metre içinde dokuz milyonluk on milyonluk villalar var ya, işte bunun aynısı yapılabilecek bir arsa burası. beş yüz metre arsamızın fiyatı dört milyon iki yüz elli bin T L. Evet, arsalarımız dört milyon iki yüz elli bin lira. Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesinin hemen üst tarafında, aynı hemen aşağıdaki üç yüz metrelik hep tanıttığımız villalar bunun alt tarafında kalıyor. beş yüz metre tanıttığımız villalarda hemen şunlar. Yani şunlardan birkaç tane biz daha öncesinden çekmiştik. Onları görmüşsünüzdür. Evet, burada da biz size ilerisi için iyi bir yatırım. beş yüz metre imarlı arsalar, bir tane şato gibi villa yapabiliyorsunuz içine. Ee, inanılmaz büyük bahçeleriniz kalıyor. Ee, gerçekten dört dörtlük villalar çıkıyor. dört artı bir, beş artı bir yapılabiliyor. Ee, Didim Efeler Mahallesi'nde ana yol üstünde hemen e, burası Koca Mustafa Caddesi. Evet, Koca Mustafa Caddesi'nde e, hemen e, buraya paralel e, beş yüz metrelik yirmi parça arsamız var. Evet, bunları tanıtmaya gelmiştik bugün. beş yüz metre arsamızın fiyatı dört milyon iki yüz elli bin T L A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.